Modaya uymak zorunluluğu duymuyorum. O kadar çok değişiyor ki.
Daha çok kendime yakışanı giymeye çalışıyorum.
Köyde giydiğimizi Ankara'da giymedik, Ankara'da giydiğimizi köyde giymedik.
Biz köylü olarak elbisenin sağlamını tercih ederiz.
Modayı beğeniyorum.
İcabımızda bütçemize imkan olduğu halde aldığımız oluyor, alamadığımız oluyor.
Elimden geldiği kadarınca uymaya çalışıyorum.
Herkesin yaşına göre bir modaya uymak isteriz. Zaman bize değil, biz zamana uymak lazım tabii.
Moda en çok insana yakışandır. Fakat biz modaya uymak mecburiyetinde kalıyoruz.
Efendim bence moda insanın kendisine yakışandır.
Kendime yakıştığını zannederek modaya uyuyorum.
Modaya uymadan olmuyorum.
Yakışan her şeyi giyerim.
Maddi olanaklarım nispetinde uymaya çalışıyorum.
Taksit yapıyoruz.
Taksitle alışverişi bütçem müsait olmadığı yüzünden yapıyorum.
Nazilli basması alır, onu idare ederiz.
Kuzu da alırız, ekini falan satınca alırız.
Pahalı değil de kendi bütçeme göre ayarlarım.
Giyim fiyaka veya lüküs değildir. Bir zaruri bir ihtiyaçtır.